Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Ekim ayı içerisinde aslında sizler için bu zamana kadar yaptığınız, bu zamana kadar yaşadığınız problemler ve bundan sonra yaşayacağınız az çok problemler hakkında konuşmak istiyorum. Bu ay içerisinde bir rehberlik videosu yapmamıştım. Yani dönem başladığından beri aslında sadece dönem içerisinde bir tane yükledim, sonra yüklemedim. O yüzden çok da sizinle hani sohbet edelim. Ben hep sohbet içeriği olarak görüyorum bunları. Sohbet edelim, birazcık dertleşelim gibi mesajlarınız olduğu için ben de bu konuyla ilgili yani nasıl açıp da hadi sohbet edelim deyip 20 dakikanızı almak çok hakkaniyetli gelmiyor. Sınava hazırlanıyorsunuz çünkü. O yüzden bunu bir rehberlik videosuna sığdırmayı düşündüm. Birkaç tane de alt başlık seçtim. Bugün konuşacağım alt başlıklarda Ekim ayı içerisindeki yeni geçişleriniz, yani yeni bir ortama geçtiniz aslında. Buna adapte olmaya çalışıyorsunuz. Bununla ilgili konuşacağım. Ardından ilerleyen aylarda, tabletime not aldım bu arada, oradan okuyorum. İlerleyen aylarda bu hisler yerlerini başka hislere bırakacak. Yani yavaş yavaş duygularınızın ve fikirlerinizin değişmeye başladığını göreceksiniz. Bunun bilincinde olmak sizleri bu duyguyla karşılaştığınızda, bu duygularla karşılaştığınızda evet bu bir normal zaten demenize olanak sağlayarak süreci daha rahat atlatmanıza sebep olacaktır. O yüzden bunu konuşacağız. Akabinde yaşananları konuşacağız. Öğrencilerimden en çok aldığım şey, derse başlıyoruz. Ben online dersler yapıyorum. Devam ettiğim öğrenciler var. Bazen hatta sizlere de paylaşım yapıyorum. Online derslere katılmak isterseniz, kayıt olmak isterseniz diye. YouTube ve Instagram'dan takip edenler zaten görüyor. Her neyse, derse gelen öğrencilerin yüzünde inanılmaz bir böyle mutsuzluk, motivasyonsuzluk ve yorgunluk var. Bunu böyle şey söylemiyorum. Yani sanki neden böyle oluyor, böyle olmaması lazım diye söylemiyorum. Çok haklı sebeple oluyor. Biz akşam 9'a ders yapıyoruz örneğin. Ve öğrencim şunu söylüyor, ben çok yorgunum diyor. Okulda yoruluyorum diyor. Okuldan zaman kalmıyor diyor. Sonra dershaneye gidiyor muhtemelen. Apar topar geri eve gelip uzaktan derse katılıyor. Yani inanılmaz yorucu bir gün. Düşünsenize, gün içerisinde hiçbir şey yapmaya, kendinize vakit ayırmaya belki zaman kalmıyor. Bunları konuşacağız. Çözüm ne olabilir, ne yapabiliriz bunu konuşacağız. Merak etmeyin. Vicdandan bahsedeceğim. Vicdan çok önemli. Geçmişte bir vicdan videosu yapmıştım. Ve bu zamana kadar yapmadığım için pişman olmuştum o videoyu yüklediğimde. Burada da bahsedeceğiz. Son olarak da dönem içerisindeki psikolojinizden bahsedeceğiz. Çünkü çok fazla yeni bir ruh haline girdiğinizi düşünüyorum. Bunların hepsi neden oluyor, nasıl yöneteceksiniz veya hangileri normal, hangileri anormal, neye çevirirsek bizi başarıya götürebilir vesaire. Şimdi duygularda şöyle bir şey var. Ben de bunu tabii yaş aldıkça öğreniyorum. Bakmayın böyle dediğime. Kendi dönem içerisinde ben de size dediğim şeyleri zaten hissediyordum. Zaten sizin bu videoları sevme, beğenme sebebiniz yakın dönemden bahsediyor olmam. Yani benim üniversite öğrencilik zamanım bundan 3-4 sene öncesine dayanıyor. Ya da işte lise sınavına hazırlığım bundan 8-9 yıl öncesine dayanıyor. Evet, çok zaman oldu ama o duyguların aynısını ben üniversitede devam ettirdim. Çünkü ben çok böyle hırslıydım ders konusunda. Çok başarıya takıntılıydım. Gerçi hala öyle miyim bilmiyorum ama Bu hisler benim içerimde çok üstüne böyle beton dökülmüş hisler değil arkadaşlar. O yüzden birazcık eşeleyince, birazcık sulayınca tekrar filizleniyor. Bu sebepten sizlerle konuşurken sizlerin dediklerini, mesela ben yorgunumun altındaki yorgunluğu ben görebiliyorum, anlayabiliyorum. Çünkü çok da uzak bir geçmişten bahsetmiyoruz. O sebepten güzel bir konu videosu olacak. Lütfen siz de hani rahat bir yere geçin, rahatça beni dinleyin. Hızı ikiye alıyorsanız alın ama sözlerimi takip edin lütfen. Önce Ekim ayı içerisinde alt başlıklarım şunlar. Yeni bir düzene geçiş, ortam, yeni insanlar, rekabet, yeniliklere adapte olmak diye başlıklar koymuşum ve sınıf belirleme sınavları yazıp altına da stres ve kaygı demişim. Şimdi bunlar neyi ifade ediyor? Okula başladınız, okul belki geçmiş dönemden devam ettiğiniz okuldu, belki yeni bir okula geçtiniz, belki farklı bir liseye geçtiniz. Her neyse günün sonunda siz bir 12. sınıfsınız ve size bakılan göz aynı değil. Bunlar 12, bunlar üniversite sınavına hazırlık diye bakılıyor. Senin 10. sınıftaki öğrenciliğinde bastığın koridorda aynı koridora basıyor olsan dahi koridorun bile sana bakış açısı aynı değil. Çünkü sen artık üniversite sınavına hazırlanıyorsun. Bizim toplumumuzda da bu var. Çocuğum üniversite sınavına hazırlanıyor. İşte şunun oğlu hazırlanıyor, bunun kızı hazırlanıyor. Dolayısıyla bu, özür diliyorum, sanki böyle dünyayı kurtarıyormuşsunuz gibi bir şey gibi lanse ediliyor. Size bu yükleniyor. Ne var, sınava hazırlanıyorsunuz, bu kadar. Ben şimdi bak bunu basite indirgeyip sizin gözünüzde küçümsüyormuş gibi gözükmek istemiyorum ama bir şeyleri gözünüzde çok büyütmemek de gerekiyor. Bence sınavı çok büyütmemek gerekiyor. Evet ama dediğim gibi işte öğretmenlerin, sizin alt devrelerinizin, herkesin size bakış açısı bu olduğu için siz onaylayın ya da onaylamayın üstünüzde büyük bir yük taşıyorsunuz. Kabul edin ya da etmeyin. Bu bu kadar arkadaşlar. 2 kere 2 4. Bakkala bile gittiğinizde üniversite sınavına hazırlanıyorum dediğinizde orada bile yük hissedeceksiniz. Çünkü niye? Büyük bir sorumluluğunuz var. Çevreye karşı. Bu toplumun yüklediği şey budur arkadaşlar. Toplumun çünkü gözünde bir kanaatiniz var. Bir orada sunmanız gereken başarı kriteri var. Yine bunu onaylayın ya da onaylamayın ama kimse toplum nazında göz önünde yani böyle alt değerde kalmak istemez. Kimse başarısız gözükmek istemez. O yüzden kuyruğu dik tutmak da diyebilirsiniz. Hep böyle bir ben çalışıyorum, ben başarılı olacağım imajı çizmeye çalışırsınız. O sebepten bunlar psikolojik bir yük yükler. Dershane ortamına gittiğinizde yeni belki 20 tane adamla tanıştınız, 30 tane adamla tanıştınız. Alt sınıfa düştünüz, üst sınıfa çıktınız, yeni bir dünya insan geldi, yeni öğretmen geldi. Ya bir geriye dönün bakın. Hayatınızda son 3-4 ayda aldığınız ya da son 2 ayda aldığınız kaç tane yeni insan var? Bence bir sürü vardır. Yani şeyi zannetmiyorum. Belki tamam liseye gidip dershane ortamına gitmeyen birisi olabilir. Herkes aynı, yeni birisi gelmedi gibi düşünebilir ama belki yeni bir öğretmen geldi sınıfınıza. Dolayısıyla mutlaka en az bir tane yeni insan gelmiştir. O yüzden şunu göz ardı ediyorsunuz. Siz hayatınızdaki insanlara göre aslında dinamiklerinizi ayarlıyorsunuz. Hayatınızdaki insanların size karşı kurduğu denklemlere göre siz de denklem kuruyorsunuz.
Bu sebepten yeni insanların oyuna dahil olması yine onaylayın ya da onaylamayın anksiyete oluşturabilir. Şu anlamda bir sürü insan var hayatımda. Kime nasıl davranacağım? Onaylayın ya da onaylamayın. Bak bu kelimeyi hep söylüyorum ama yeni bir sürü insan geldi. Yeni bir sürü insanla ister istemez merhaba nasılsın, onun karakterini algılamaya çalışıyorsun, onu anlamaya çalışıyorsun. Farklı birisi. Yani 2 yıldır ders dinlediğin hocadan ders dinlemekle yeni gelen bir hocadan ders dinlemek aynı değildir. Bir onu anlamaya, algılamaya çalışırsınız. Bunların hepsi efor gerektirir arkadaşlar. Ha derseniz okul açılalı bir ay oldu, hala geçmedi mi o efor? Geçmeyebilir. Geçmiş olsa dahi siz bunlara belli bir sermaye, enerji anlamında sermaye harcadığınız için yorulmuş olabilirsiniz. O yüzden yeni bir düzen, düzenden kastım işte bu dershane ortamı, sınıf ortamı, sürekli denemelere girmek, yarış atı gibi puan kovalamak, bunların hepsi yeni bir süreç olduğu için siz bu süreçlerde bocalamış olabilirsiniz, tamam mı? Bir süreç içerisinde kendimizi çok objektif değerlendiremiyoruz. Yani başarılı ol, niye sen şey yapamadın, herkes aynı sınıfa geliyor. Bu adam da seninle aynı dönemde başladı sınıfa ama senden daha iyi, sen niye olamadın? Herkesin adaptasyon yeteneği aynı olmayabilir. Ben insanlarla girdiğim ortamda sohbeti çok rahat kuran bir insanım ama bazı arkadaşlarım hiç kurmaz. Çok uzun zaman geçmesi gerekir ya da illa birisi gelip onu sıkıştıracak. O yüzden herkesin sosyal yanı aynı olmayabilir. Başarıyla ne alakası var? Çok alakası var. Sosyal olarak mutlu hissettiğiniz bir ortamda başarınızı daha rahat sergilersiniz. Yani şeyi düşünün, bizim mesela bir ders grubumuz var. 4 tane öğrencim var. Onlar birbirlerini 4 aydır, 5 aydır tanıyorlar. Şimdi biz bu grupla ders yaptığımızda ilk başta bir araya geldiklerinde birbirlerini tanımıyorlardı ve cevaplar çok böyle çekingendi. Bana ne der, ne olur? Ben yavaş yavaş onları hataya sürükledim. Olabilecek en saçma cevapları vermelerini istedim. Ve gittikçe birbirlerinin saçma cevap verdiklerini gördüklerinde şu oldu. Ulan o da saçma cevap veriyor. Önemli değil, ver gitsin. Ve sınıfın ortamı o kadar yumuşadı ki artık herkes fikrini çok saçma bile olsa rahatlıkla ifade edebiliyor. İşte siz bu ortamda daha başarılı olursunuz. O yüzden sosyal ifadelerin, sosyal durumların içinize sindirilmiş olabilir ya da olmayabilir. Bunlar sizin başarınızı etkileyebilir. Bir kere kendinize bir bu noktada deyin ki evet yeni bir şeylere başladık, yeni bir şeyler deniyoruz, olabilir. Bocalamış olabilirsiniz, alışamamış olabilirsiniz, tamam. Bunlar çok normal. Bunu kenara koyalım. Şimdi gelelim. İlerleyen aylarda bu hisler başka esere bırakacak. Şimdi siz hani ortamlara uymak, ortamlardan <laughs> kastım derken gece kulüpleri, Evet, sınıf ortamınıza dediğim gibi dershanede işte sınıf yükseliyorsunuz, çıkıyorsunuz vesaire. Hani bu dinamikleri yakalamak, bunlar zor olabilir. Şimdi bu duyguları hissediyorsunuz ya. Ya ne çalışacağım, nasıl çalışacağım, şu konu eksik kalıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor, işte dershanede bu önde, şu geride. 1-2 ay sonra ben yeterince çalışıyor muyum, hedeflerim ne acaba olacak? 1-2 ay daha geçsin ve Ocak'a Şubat'a gelince diyeceksiniz ki Allah Allah, bir dakika, biz geride mi kaldık ya? Konular yetişecek mi? Sıkıntıda mıyız? Olacak mı? Olmayacak? Bu duygular hep olacak arkadaşlar. Bu ay hissettiğiniz duygular neyse diğer ay O duyguları belki hissedersiniz, belki hissetmezsiniz ama yerine mutlaka başka bir şey hissedeceksiniz. O yüzden bu buhran hiç geçmeyecek. Yani bunu sizi kırayım üzeyim diye demiyorum ama hep içinizde, hep aklınızda, hep böyle bir geren, sizi bir rahatsız eden, lan oluyor mu olmuyor mu, lan o önde gidiyor, biz geride kaldık. Ya hedefte şu mu olsa, acaba bu bölüm okunur mu? Üf, ülkede böyle ne bileyim işte yapay zekada şöyle cart curt, bak çok konuları açmıyorum konu dağılmasın diye ama benim bir video vardı, hatırlar mısınız? Mevzu Uganda başkanına, Cumhurbaşkanına <laughs> falan gitti diyordum bir video başında. Yani bir ara öyle çok alakasız bir sohbet de yaparız. Tamamen konu dışı. Akar gider. Ben böyle sıkıntılı hissettiğim şeyleri söylerim. Kendi kendime ben sohbet ediyorum bazen arabada giderken falan. Bir 30-40 dakika yol varsa muhabbet ediyorum kendime. Çok komik oluyor. Yani konu gereksiz yerlere gidiyor. Öyle bir podcast'imsi bir şey de yaparız. Ve güzel bir ortam bulursam belki bir gün ODTÜ'ye, Hacettepe'ye gidersek orada bir video yaparız. Her neyse. Kısacası bu duygularınız devam edecek, tamam mı? Bunu bir kere aklınıza koyun. Ben kötü hissediyorum. Hissedebilirsin. Ben stresliyim. Olacak. Çok normal. Bunlar şey oluyor arkadaşlar. Şimdi belki ben de böyledir ama sanki olmaması gereken duygularmış gibi. Sanki hani böyle bir strese girmek, buhrana girmek olmayacakmış gibi hissetmek ya da bir oturup sorgulamak. Yani niye onlar başarılı ya da neden gerideyim? Yani olur mu olmaz mı? Evde problemler olabilir işte. Bunlar yaşandı. Ben kafamı toplayamıyorum. Sanki bunları düşünmek bazen böyle dışarıdan size yanlış bir şey yapıyorsun. Tek işin var çalışmak be. Otur çalış. Allah Allah abartma gibi söyleniyor olabilir ama değil. Öyle değil. Haklısınız. Takıldığınız, hayatınızda yaşadığınız problemler olabilir. Kimse size, bak bu konuda çok mesela katıyımdır. Kimse sizi sizin kadar iyi anlayamaz. Yaşadığınız bir zorluk size göre böyle devasa zor gelebilir. Belki bana göre çok kolay gelebilir ama size göre devasa zor gelebilir. Bana göre bir logaritma problemini çözmek çok basittir. Ama size göre belki çok zor olabilir. O yüzden bunlar kişiden kişiye değişebilir. Karşınızdakilerin bunlara çok saygı göstermesini beklemeyin. Ya biri tutup da sana ya aman altı üstü ders çalışacaksın, otur kır bacağını çalış be. Senin zamanın, bizim zamanımızda senin gibi imkanlar sunulmuyordu bize. Kıymetini bil falan. <laughs> Olursa bunlar tamam, çok anlaşılmıyorsunuz demek. Çok uğraşmayın arkadaşlar. Yani kendinizi anlatamadığınız, ifade, ya birkaç kez denersiniz ama hala anlatamadığınız bir ortamda daha fazla çırpınmak sizin enerjinizi öldürür. Uğraşmayın. Bu hisleriniz normal, bir daha söylüyorum. Yeni adapte olmaya çalışıyorsanız bir şeylere bunlar normal. Ve bu duygular yavaş yavaş başka duygulara bırakacak yerine. Çok da pozitif anlamda olduğunu söylemiyorum. Çünkü günün sonunda bir tarih var. O tarihe kadar sizin bu sınava yetişmeniz gerekiyor. Peki devam edelim. Çok vaktinizi almadan konuşmak istiyorum çünkü. Yaşananlar. Şimdi benim dersteki öğrencilerimden en çok gördüğüm, hissettiğim ve en çok üzüldüğüm. Derse gelen bazı öğrencilerim inanılmaz yorgun ve dökülüyorlar yani. Dökülüyorsunuz. Yani kızmıyorum. Çok normal. Yani sabahtan evden çıkıyorsunuz koştur koştur. Akşama kadar ders. Çıktığınız dersten akşama kadar ders. Yani bir nefes almaya vaktinizin bile kaldığını düşünmüyorum. Bir en son ne zaman bomboş camdan dışarı bakıp aa ne oluyor ya şöyle bir dışarıya bakayım bir İçimden böyle derin bir nefes alayım, rahatlayayım dediniz dememişsinizdir, diyememişsinizdir çok yoğun olduğunuz için. Bunlar çok normal, yorulmanız çok normal ama burada önemli diyeceğim birkaç koşul var. Onları unutuyorsunuz. 1. Kocaman yazdım. Yarını sakın kaybetme. Arkadaşlar yarını kaçırırsanız günün birçoğunu kaçırırsınız. Sadece yarını kaçırmakla kalmazsınız, yarını kaçırırsanız öbürsü günü de kaçırırsınız. Hemen anlatıyorum. Ben dün çok çalışamadım. Bugün böyle devasa çalışacağım abi. Böyle bir enerji içeceği aldım, bir kahve aldım. Yapanlar mutlaka var. Sakın yapmayın. Sakın. Sağlığınız hiçbir şeyden önemli değil, tamam mı? Devam ediyorum. Ben şunları koyayım, bir yapayım işte içeyim. Akşam gece 2'ye 3'e kadar çalışayım, sabah da uyanır giderim. Okulda da çok bir şey yapmıyoruz. Okulda da kestiririm biraz. Var değil mi diyeniniz? Var değil mi yapmaya çalışanınız? Ne gerek var? Yarın sabah sen gününü, bak her gün sen sabaha karşı 3'te uyumuyorsan, bir gün 3'te uyuyayım, yarın sabah 6'da uyanayım, 2-3 saat bana yeter, okula gideyim okulda uyuyayım zaten boş geçiyor falan filan. Diğer gün sabah erken saatte uyanman gerekirse ne yapacaksın? Bir gün o saatte uyu, bir gün bu saatte uyu. Arkadaşlar başarıyı, bak yine burada kutuda kocaman yazdım. Benim üniversitede başarılı olmama sebep olan tek şey neydi biliyor musunuz? İstikrarlı bir şekilde çalışmak. Ben hayvan gibi çalıştım. Ben sabahım gündüzüm yokmuş gibi çalıştım ama istikrarlı çalıştım. Yaptığım en büyük hata düzenli olarak kendime bir hayat stili kurgulayamamamdı. Ben boş kaldığım her vakti ders çalışabilirim gibi görüyordum. O yüzden çok özür dilerim. Lavaboda da çalışmak bana müstahaktı diyeyim. Otobüste gelirken de, ayakta otobüste böyle dikilirken de bunların hepsi çalışılabilir bir vakitti. Kafaya bak yani, dünyanın en salak bakış açısı olabilir herhalde. Ama düzenli uyumuyorsanız, belli rutinleriniz yoksa, bunları hep düzenli gerçekleştiremiyorsanız yorgun da kalkarsınız. Bir gün 12 saat çalışmaya çalışıp ertesi gün böyle bitkin bir şekilde 2-3 saati bile zar zor görüp bir öyle bir böyle bir öyle bir böyle dengeyi bozabilirsiniz. Ben de size diyorum ki bunun yerine her gün bam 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 istikrarlı çalışın. Her gün şu kadar şu kadar şu kadar şu kadar şu kadar. Bak hep şu örneği veriyorum. Uzun maraton koşucularını düşünün. Bir depar atıp bir yavaşlıyorlar mı? Hayır, adamlar sürekli aynı gidiyor. Yorulmak istemiyorsanız, sınavın sonuna kadar ve başarılı bitirmek istemiyorsanız bence stratejiniz bu olmalı. Ben bugün sabaha kadar çalışayım, kendimi yırtayım, kaça kadar gidersem, uyukla uyukla hiçbir şey anlamadan ekranda anlatılanları böyle böyle takip ederek faydası yok. İşkence ediyorsunuz. Güzel, belli saatte uyuyun lütfen. Hani atıyorum bir gün 12'de uyuyup bir gün gece 1'de uyuyorsanız ya hep şaşıyor hocam. Koyun buçukta uyuyun mesela. Tamam ben kaçırıyorum, ödevim yetişmiyor, şu olmuyor, olabilir. Ben bu saatte uyuyacağım, bu saatte kalkacağım. Bitti arkadaşlar, bunu bozmayın artık. Bir hayat düzeniniz olsun. Çünkü siz sınava profesyonel hazırlanıyorsanız, yani sporcunun profesyonelinin uyku saati, yemesi bilmem neyi belliyse, sınava profesyonel hazırlanıyorsanız da bence en azından okula gittiğiniz için tabii ki diğer her şeyi uyduramazsınız ama en azından uyku saatlerinizin bence bir sistematiğinin olması lazım.
Tamam? Lütfen buna dikkat edin. Bu bir. Sakın yarını kaybetmeyin. Yarın ben bugün daha çok çalışacağım, yarın ne oluyorsa olsun. Hayır arkadaşlar. Yarın daha çok çalışabilmek için bugün şunları yapmalıyım diyerek devam edeceksiniz. Tamam. Şimdi düzenli çalışın, bu örneği verdim. Bir gün 12 saat çalışmaktansa bana göre bir gün 12 saat, ikinci gün hiç çalışmamaktansa bana göre her gün 6 saat 6 saat, örnek olarak 6 veriyorum. Çalışan öğrenci daha başarılı olur. Tamam, bunu da yapmayın. Yani ben bir günüm çok çalıştım, ikinci gün bırakacağım. Hayır, her gün düzenli çalışmalısın. Gününü verimli kullan. Şimdi buna geldik. Okul saatleriniz, okul kurslarınız, sınıf ortamı. Bu üçü en kritik, şu anda okula giden, açığa geçmenin de bir bela olduğu bir dönemde en önemli şey ve dershane ile beraber yolda geçen zaman diye koymuşum. Şimdi okul saatleriniz belli. Mecburen o saatte okula gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bir daha söylüyorum. Bence sakın uykunuzdan feragat etmeyin. Güzelce uyuyun. Bu bir. İkincisi, okul saatleri içerisinde, okuldaki sınıf ortamında aldığım şikayetlerden birisi şu: sınıf ortamı ders çalışmamız için uygun değil. Ya bu ne demek ya? Ben aklımı oynatıyorum yani. Siz 12. sınıf olacaksınız. Sınıfınızın içerisinde böyle palyaçoluk yapıp, gürültü çıkarıp, hır çıkarıp diğer arkadaşların, ya çalışanlar varsa, bak herkes yapıyorsa yapsınlar, hiçbir problem yok. Yandaki sınıflar rahatsız olmuyor ve sınıfta hiç kimse ders çalışmıyorsa istediğiniz şaklabanlığı yapabilirsiniz. Ama bir kişi daha çalışıyorsa kul hakkına giriyorsunuz arkadaşlar. Kul hakkına giriyorsunuz. Bilmiyorum artık ne düşünürsünüz. Birisinin hayatındaki hakkına girmek sizin vicdanınızı, kalbinizi rahatsız etmiyorsa istediğiniz her altı yiyebilirsiniz. Ama bak yapıyorsanız uyarıyorum, sakın yapmayın. Kimsenin hakkına girmeyin. Hayatınızda nereden çıkacağı belli olmaz. Bu bir. İkincisi, zaten senin videonu izliyoruz. Ben düz mantık yapıyorum. Biz zaten çalışıyoruz. Hocam yani bize niye kızıyorsun? Yapanlar zaten seni dinlemiyor diyorsanız da rehberlik servisi niye var? Okul idaresi niye var? Okulunuzdaki her hafta gelen o rehberlik var ya, hani hocanın gelip muhtemelen ne yapıyorsanız yapın deyip kendisine telefonla zaman geçirdiği. Böyle deyince de şimdi böyle yapmayan hocalar varsa eyvah çok kızacaklar. Her neyse, o haftanın rehberlik dersinde niye bu durumu okulda dile getirmiyorsunuz? Getireceksiniz. Gerekirse okul idaresine getireceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Kimsenin kimsenin rahatını bozmaya hakkı yok. Sınıf ortamında bizim bir kız grubumuz vardı lisedeyken. Onlar böyle gürültü çıkınca felaket bastırırlardı gürültüyü, öyle söyleyeyim. Uyaracaksınız arkadaşlarınızı, olmuyorsa bu yollara başvuracaksınız. Okulda geçen zaman da ya zaten okul ölü vakit diye asla değerlendirmeyeceksiniz. Eğer o dersler boşsa ben sizin yerinizde olsam şöyle değerlendiririm. Yani iki ders çalışacak vaktim var. Bu iki dersi nasıl değerlendiririm? Lütfen okul derslerini eğer size hani müsait bir zaman tanınıyorsa lütfen boş geçirmeyin, olur mu? Burası çok kıymetli çünkü. Haftanın 5 günü 7-8 saatten 40 saat neredeyse oradasınız. O yüzden devasa saat. Lütfen güzel değerlendirin. Sınıf ortamı ile ilgili diyeceğim şey bu. İkincisi okul kursları. Okul kurslarına geleceğim ama şu dershane ve yolda geçen zamana gelelim. Dershaneye gidiyorsanız veya okula giderken yolda çok zamanınız geçiyorsa benim hep verdiğim örneklerden birisi, ben üniversiteme giderken metroda epey vakit kaybederdim. 45-50 dakikam giderdi sadece metroda. O yüzden ben de metroda giden bu vaktimi verimli değerlendirmek için o gün işlediğimiz ders notlarını metrodayken tekrar okurdum. Yani düşünün, dersten çıktım, 20 dakika sonra metrodayım. Beytepe'den metroya inmek tabii 20 dakika <laughs> çok iyimser oldu ama neyse, 20 dakika sonra metrodayım. Hacettepe'li arkadaşlar anladı burayı. Oturur çalışırım o notlara ya da yarın ne işlenecekse ona çalışırım. Her gün 50 dakika çalışmaya vaktim var ve süper başarı getirdi bana. O yüzden yolda geçen vakitleriniz oluyorsa işte böyle film atıp dizi atıp ya bu da tek lüksüm bu zaten, buna da engel olmayın diyorsanız da özür dilerim. Siz bozmayın şeyiniz yani. Bu sizi mutlu ediyorsa ona da devam edebilirsiniz ama yolda geçen boş bir vaktiniz varsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Örneğin sabah servisle okula gidenler var ya da servisle dönenler var. Burada belki ders notları dinleyebilirsiniz. Belki okuma yapabilirsiniz. İşte hani uyuklayarak servise binmektense uykunuzu alıp uyanmışken artık kafanız açılmış bir halde serviste geçen 30 dakikayı bir şeyleri okuyarak geçirirseniz belki faydalı olabilir. Sadece bir gün için düşünmeyin arkadaşlar. Siz 5 ay okula gittiğinizi düşünün. 5 ay boyunca bu kadar vaktiniz var. Lütfen uzun vadeli düşünün. O yüzden bunlar kıymetli zamanlar. Uyku ve beslenme ile ilgili boşluk koymuşum. Uyku ile ilgili asla kendinizi zorlamıyorsunuz. Tamam, ben uyumayacağım, şunu yapacağım. Hayır arkadaşlar, kaç saat yetiyorsa düzgünce uyuyun. Uyumadan olmaz. Bu bir. İkincisi, beslenme noktasında şeker alımına bence dikkat etmeniz lazım. Ben şimdi doktor değilim, bir şey değilim. O yüzden yorum yapmak yanlış ama karbonhidrat tüketiminizin fazla olması, şekerinizin yükselmesi, alçalması, bunlar sizin yorgunluğunuzu, yani ani şeker yükselmeleri yorgunluğa sebep olabilir. O yüzden çok böyle bisküvi, işte çikolata çalışırken yanınızda tüketiyorsanız bence bunları biraz azaltın. Çünkü bunlar, yani şekerin artması sizi yorgunluğa sürüklüyor olabilir. Gün sonundaki bitkinliğinize bunlar sebep oluyor olabilir. Tekrar söylüyorum, ben bir doktor değilim, ben bir karar merci değilim bu konuda. O yüzden bu konularla ilgili gerekirse kendinize, doktorunuza ya da aile hekiminize danışırsınız ama şeker tüketiminize dikkat ederseniz gün içerisinde birazcık daha yorgunluğunuz baskılanabilir diyeyim. Daha az yorgun hissedebilirsiniz. O yüzden çok böyle bisküvi, çikolata bunları tüketmemeye özen gösterin. Ve bol bol su içmeyi unutmayın. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim öğrenme modellerine. Bu çok önemli. Bu zamana kadar gelen sürede bence bu bir ay çok iyi çalışmış olun ya da olmayın. Benim için hiç önemli değil. Şu önemli. Öğrenme modelinizi buldunuz mu? Herkesin öğrenme stili farklıdır. Ben en sonunda üniversiteye başladığımda maalesef bunu çok net fark ettim. Ben arkadaşlar, hafızam benim çok zayıf. Ama görsel hafızam yüksek. Yani benim aklımda bir terimleri tutmak, sayıları tutmak, isimleri tutmak, ben çok zorlanıyorum bunlarda. Fakat kendi çalıştığım bir el yazısı notu aklımda tutmakta hiç zorlanmıyorum. O yüzden ben matematik çalışırken daima dersten çıktıktan sonra kendi notlarımı Süper bir şekilde tekrar ederdim. Yazarak çalışırdım. Hepsini yazarak çalışırdım. Bana muazzam başarı getirdi. Bu size başarı getirir demiyorum. Bu benim öğrenme stilim. Ben yazarak, görsel bir şekilde görerek çok iyi öğreniyorum. Ve kendime anlatarak. Bu benim öğrenme stilim. O yüzden ben kanalda video çekerken bir konuyu öğrendiğimde hemen videosunu almaya çalışırım. Mesela vardı lisans döneminde ısı transferi çalışıyordum. Hemen videosunu almaya çalışmıştım. Ya da fizik derslerine girdiğim zaman hemen eve gelince video yapardım. Kendime böyle anlatmaya çalışırdım. O yüzden bu benim öğrenme stilim. Sizinki arkadaşınız anlatarak bir şeyleri anlattığında çok iyi öğreniyor olabilirsiniz. Birisinden dinlediğinizde, okuduğunuzda, ne bileyim üçünü bir arada yaptığınızda hem bana hoca anlatacak, hem kitaptan takip edeceğim, hem altını çizeceğim, muhteşem akılda kalıyor. Olabilir. Mesela formasyon eğitiminde Gazi Hoca diye bir hoca vardı. Gazi diye bir beyefendi vardı. Ya adı Gazi. Yani Gazi Üniversitesi'nde, evet, Gazi Üniversitesi'nde de adı da Gazi'ydi. Gazi Hocama buradan selam. Adamın ben derste çok not tuttuğunu görmedim. Biz sözel bir dersteyiz. Orada formasyon dersi alıyoruz. Pedagojik eğitim alıyoruz. Abi öyle bir hafızası var ki kulaktan duydu. Ya hoca şöyle bir şey demişti diyor ve adam cevabı işaretliyor. Benim onu öğrenebilmem için benim eşek gibi o sayfaları böyle saatlerce okumam gerekiyor. Şimdi devasa bir şey, devasa bir güç yani. Ama Gazi Hoca hani bu yeteneğinin farkında olduğu için dersi böyle dinliyordu. Ben öyle dinlemezdim. Çünkü lan sen anlatsan da anlatmasan da gelmeyecek yani bana. Ben sadece orada kendi başıma neleri çalışmalıyım onu yakalamalıyım diyordum. Benim hep öyledir. Ben derste hiçbir hocamı öyle süper can kulağıyla dinlemedim. Çünkü öğrenemeyeceğim. Yani biliyorum kendimi. Benim için önemli olan neyi anlatıyor, nasıl anlatıyor. Ben bir onu göreyim. Ha, kendimi anlatırken öyle anlatayım. Bir de şunlara çalışmam lazım. Bitti. Ben eve gelip kendim çalışmazsam sittin sene öğrenemem. Kendimi tanıyorum. Siz de kendinizi öğrendiyseniz, çalışma modelinizi bulduysanız buna yönelik çalışacaksınız. Yoksa vaktiniz boşa gider. Dinleyerek iyi çalışıyorsanız gerekirse YouTube'dan hoca eşliğinde çalışacaksınız. Okuyarak iyi çalışıyorsanız mutlaka konu anlatımlı kitaplarla çalışacaksınız. Yazarak iyi çalışıyorsanız mutlaka yazacaksınız. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Yazarak vaktim çok gidiyor. Ben buna çok inanmıyorum. Ya <laughs> biyoloji için bir şey diyemeyeceğim ama matematik için inanmıyorum. Matematikte yazacağınız çok bir şey yok. Özellikle müfredat dahilinizde çok bir şey yok. Bazı şeyleri yazıp tekrar etmek çok vakit kaybettirmez veya ufak bir taslak not hazırlarsınız. Her şey baştan sona değil, ana hatlarını yazarsınız gibi. Ama yazı yazmanın öğrenme üzerindeki etkisini asla küçümsemeyin. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi son iki konum vicdan. Henüz vicdanınızla ilgili bir böyle bir dertleşme başlamamış olabilir ama işte ben çok ders çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum, iyi yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Bunlarla ilgili belki biraz problem yaşıyor olabilirsiniz. Belki henüz başlamamış da olabilir. İleride bunlar yavaş yavaş başlayacak ama benim en önemli uyarmak istediğim nokta şu: okul ve dershanedeki kurslar ve sınavlar. Benim öğrencilik döneminde ben okul kurslarından oldum olası nefret ettim. Dershaneye gitmekten hep böyle midem bulandı. Şimdi okul kurslarına gidip de verimli olmadığını düşünüyorsanız ve hala orada kalmaya devam ediyorsanız, soruyorum size, eğer böyle bir şey varsa sizin için sizce bura verimli mi? Yani hiç verim almıyorum ama kalıyorum. Niye hiç verim almadığınız bir yerde kalıyorsunuz? Veya bir dershaneye gidiyorum, denemeye gidiyorum ama oradan hiç verim almıyorum ama işte denemelere gidiyorum. Ya yine de verim almıyorum da hani denemeye girmek önemli ya, işte gidiyorum.
Siz niye vicdanınızı rahatlatmaya çalışıyorsunuz? Bak bu nerede var? Daha basit bir örnek yapayım. Kütüphaneye gidelim hep beraber arkadaş grubumuzda 4-5 kişi. Gittik. Ya süper muhabbet dönüyor kapıda. Çantaları koyduk içeri de biraz muhabbet ettik. Ve 30-40 dakika çalıştık. Sonra bir daha çıktık, bir yemeğe gittik. Yemekten sonra ya yine muhabbet güzel döndü. Bir kahve falan içtik. Geldik az daha durduk. Çıktık, akşam da eve döndük. Ya tamam gittik kütüphaneye. Gün boyu kütüphanedeydim ben. Ama kaç saat çalıştım? 2 saat falan çalıştık. Abi niye kütüphanedesin o zaman sen? Ama ben gün boyu kütüphanedeydim. Akşam zaten sürekli dışarıdaydım. Yoruldum, dinleneceğim. Bak sen kendine kütüphanede olduğunu söylüyorsun. Kütüphanede falan değildin. 2 saat, 3 saat bir şey çalışmışsın tüm gün içerisinde. Uyduruyorum. Dolayısıyla bunu yapmayın. Kendinizi kandırmayın arkadaşlar. Günün sonunda üzülen, kameramın dakikasını arada check ediyorum da pilim biraz az. Günün sonunda üzülen siz oluyorsunuz. Tamam mı? O yüzden vicdanınızı rahatsız eden, sizi mutlu etmeyen bir şey varsa, bir şey öğrendiğinizi düşünmüyorsanız, bir şey size pozitif geçmiyorsa bunu yapmaya devam etmeyin. Vaktinizi kaybetmeyin. Vaktiniz boşa gittiğinde tekrar söylüyorum, uzun dönemli düşünün. Her gün 3 saatlik kaldığınız, 2 saatlik kaldığınız bir şeyin boşa gitmesi haftada 14 saat eder, ayda 56 saat eder. Ben 56 saatte AYT'nin yani yarısını bitiriyorum abicim. 56 saat ne yani? Evet, yarısı mı bitiyor bilmiyorum. Herhalde öyle bir şey oluyor. Hesaplayamadım. Biraz <laughs> matematik işlem konusunda zayıfım ben. Bu sebepten ötürü sizi rahatsız eden şeyleri sırf vicdanım rahat hissetsin diye yapmayın. Vicdanınız rahat hissetmesin ama siz başarılı olun. Bak ben bunu öğreniyorum. Ben çok vicdanım çok huzursuz ama başarılıyım. Tamam. Amacım başarılı olmak zaten. Son olarak psikoloji. Şunu söyleyelim hemen. Öğrenme modelinizi konuştum. Sınıf ortamında bunlarda bahsettim. Şu benden fazla yaptı, dershane denemeleri vesaire demişim. Dershane denemelerine yeni yeni giriyorsunuz. Daha önce bu zamana kadar deneme çözmemiş olabilirsiniz. Bu kadar sık denemeye girmemiş olabilirsiniz. Ben dün bir öğrencimden selamlar buradan Ecrin'e. Ecrin bana şey dedi, ben 2 tane denemeye girdim dedi, çıktım derse geldim dedi. Allah'ım başımdan kaynar sular döküldü ya. Zaten bir deneme kaç saat sürüyor. Double girmiş, akşamı da bir de beni dinleyecek. Beni yani. Hadi benim de çenem derste düşüktür, böyle patır kütür ders anlatıp soru sorarım. Dedim Allah yardımcın olsun senin. Korktu. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Ecrin yanlış yaptı, doğru yaptı. Hayır, öyle bir şey değil. Girmesi gerekiyormuş ki girmiş. Mutlaka sonuçlarına bakar, hatalı yaptıklarını öğrenir. Daha önemlisi hatalarını nasıl doğru çözeceğini öğrenir ve bu ona pozitif katkı sağlar. Ama şunu demeliyim. Burada yaptığınız sonuçlar sizi moralsizliğe, ümitsizliğe sürüklemesin. Daha yeni başlıyorsunuz. Belki geçmişte bu kadar deneme pratiğiniz yoktu. Belki geçmişte bu kadar masa başında kalmıyordunuz. O yüzden kendinize haksızlık etmeyin. Yeni yeni bir şeyleri öğreniyorsanız, kayıt başında dedim yani yeni bir sürece adapte oluruz. Bunlar çok normal. O yüzden denemede çok başarısız olabilirsiniz. Normal. Yeni başlıyorum. 2 ay sonra çok başarısız olabilirsiniz. Normal. Ama sen hani bunu da şey değil. Ulan 30 net yapıyorum. Hiç önemli değil. Lay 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 öyle bir şey demiyorum. Ben başarılı olacağım. Hatalarımı görüyorum. Hatalarım var. Başarısız olduğum şeyler de var. Evet. Ben başarısız olduklarımın sonucunda neyi hatalı yaptığımı görebiliyorsam bu başarıdır. Denemede neyi hatalı yapıyorsunuz? Süreyi mi yönetemiyorsunuz?
Bilgi eksiğiniz mi var? Başka bir şey mi eksik? Lütfen bunları analiz edin. Deneme sonucu zerre kadar umurumda değil. Ben denemede süremi iyi yönetemediğim için yetişemedim. Neyi yönetemedim? Türkçe'de şunlar oldu. Ben bu hatayı bir daha yapmamalıyım. Türkçe'de şu soruya çok uğraştım. Matematikte şu soruya çok uğraşıp vaktimi kaybettim. Bir soruya uğraştığım vakti 4 soruyu göremeyerek kaybettim. Bak bu hataymış işte. Kendinizi analiz edeceksiniz. Denemeyi analiz etmek çıkıp da şu soruyu doğru yaptım, bu doğru yanlış yaptım demek değildir arkadaşlar. O yüzden yine de bak söylüyorum, yeni başlıyoruz. Lütfen birisi benden fazla yaptısına girmeyin, yapabilir. Henüz yapabilir, önemli değil. Şu anda daha tekrar söylüyorum, yeni yeni başlıyorsunuz. Yeni yeni adapte oluyorsunuz. Bunu böyle düşünün. Kendinize birkaç hafta daha vakit tanıyın. İlerleyen haftalarda ben bu yumuşak tonajda konuşmam zaten. Ama kimin geçip geçmediği şu anda zerre kadar umurumuzda değil. Biz kendimizi öğreniyoruz. Ve yaşanan zorluklar için, yeni adaptasyonlarınız için kendinize de bir teşekkür edin. Bir sürü insan tanıyorum. Bir sürü yeni ortama giriyorum. Ben daha yeni 12. sınıf öğrencisi oldum. Yeni bir sürü bilmediğim psikolojik bir şey yüklendi. Toplumun yüklentisi var, beklentisi var. Evet, ben size anlıyorum. Yaşadığınız sıkıntılar çok normal. Merak etmeyin, süreç güzel ilerliyor. Siz de mümkün mertebe yaptığınız hataları görüp bu hatalardan ders çıkararak bunları doğruya nasıl yöneltebiliriz? Hep bu hedefte olun. Sonuç odaklı olmayın. Sınavın sonucuna sonuç odaklı olacağız. Siz şu anda süreç odaklı giderseniz çok daha başarılı olacaksınız. Tamam? Sizleri seviyorum. Yine uzun bir konuşma oldu. Çok özür dilerim ama sığdırabildiğim ancak bu kadar oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Diğer rehberlik videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.